yetmiş dördüncü sorumuz on soruluk bir deneme sınavında doğru yanıtlandırılan her soru için on puan, e, yanlış yanıtlandırılan her soru için dört puan e, silinmektedir diyor. E, Adnan öğretmen Özge'nin kağıdını kontrol ederken doğru yanıtladığı sorular için e, tik işareti, yanlışlar için çarpı kullanmış. İlk dört sorusu kontrol edilmiş. E, alabileceği puan aşağıdakilerden hangisi e, olamaz diyor. E, burada ne oluyor? Burada on puanı var. Burada da on puanı var. E, burada dört puan siliniyor. Yani eksi dört puanı var. on eksi dört, altı, iki, e, on iki. Yani şu ilk dört soru itibariyle e, Özge'nin almış olduğu puan on iki. Geriye altı soru kalıyor. Bu altı soruyu ne yapabilir? altısını da doğru yapsa altmış puan alır. E, yetmiş iki olur. Seçeneklerde yok. Şöyle yapabilir. beş doğru bir yanlış olsa ne olur? beş doğru bir yanlış. E, beş doğrusundan elli puan gelir. Bir yanlışından eksi dört. E, yani kırk altı ilave puan gelir. on iki ile kırk altıyı topladığımızda ne yapar? elli sekiz. elli sekiz olabilir. Veya e, dört doğru bir yanlış olabilir. dört, dört doğru iki yanlış olabilir değil mi? altı soru kaldı. E, dört doğrudan kırk puan, iki yanlış da eksi sekizden otuz iki puan gelebilir. on iki puan vardı. otuz iki puan daha ne yapar? kırk dört olabilir. E, başka ne olabilir? üç doğru üç yanlış olabilir değil mi? üç doğru üç yanlış olsa üç doğrudan artı otuz puan. üç yanlıştan üç kere dört eksi on iki puan. Yani on sekiz puan ilave olmuş olabilir. on iki, on sekiz daha kaç buradan? otuz puan da almış olabilir. Ama yetmiş puan almış olamaz. E, doğru yanıtımız D seçeneğidir.